Bakınız, bu tabloda düzeltilen sandık sonuçları var. Şimdi hem geçersiz oy hem de tüm sandık açılımından ortaya çıkan sonucu söylüyorum. Aslında bu tabloda ilçe ilçe var. Gördüğünüz üzere. Ama ben toplamını size aktarmak istiyorum. Bütün ilçede, bütün bu işlemler sonucu tüm düzeltmelere ilişkin sonuçta ne kadar AK Parti'nin hanesine kaydedildi ilçe seçim kurullarınca ve ne kadar da Cumhuriyet Halk Partisi'nin hanesine kaydedildi ve aradaki fark ne, onu ortaya koymak istiyorum. Aslında Türkiye'de şöyle seçimlerin sonuçlarına bakılarak şöyle bir sonucu herkes ifade eder. Bugüne kadar hep böyle edilmiştir. Daha çok büyük partinin, daha çok birinci olanın aleyhine bir takım işlemler yapılır. Çünkü o daha fazla aldığı için büyükten fazladan fazla gidiyor, e, azdan az gidiyor, küçükten küçük. Bu nasıl oluyor şimdi? Ekrem İmamoğlu deniyor ki bu liste, bu, bu seçimin galibi deniyor. E o zaman nasıl oluyor da Ekrem İmamoğlu'ndan hiç gitmezken veya çok az giderken AK Parti'den oldukça büyük sayıda, çok fazla sayıda oy başka taraflara gidiyor? En son bir noktaya vardıracağım bu işi. Onun için dikkatli bir şekilde ince, e, izlemenizi istiyorum. Takip etmenizi istiyorum. Bakınız, buradaki farka bir bakalım. Şu ana kadar on dört bin dört yüz elli altı oy başka taraflara kaydedilmişken, başka taraftan da herhalde nereye kaydedildiğini anlıyorsunuz. Biz onları müracaat ederek ilçe seçim kurulları nezdinde düzelttirdik ve AK Parti hanesine yazdırdık. Bütün bunu, bu, bunun için bütün bu gayrete değmez miydi? Fazlasıyla değerdi. Çünkü biz bir oyun dahi gitmesi gereken yere yazdırılması için bütün teşkilatlar olarak seferber oluruz, uykusuz geceler geçirmeye de varız. Çünkü milletimiz bize güveniyor, oyunu bize emanet ediyor. Kimin kazandığından ya da en azından kimin kazandığı kadar önemlidir, hatta ondan da önemlidir, kişilerin oyuna sahip.